Süleyman Alp TV kanalından hepinize merhabalar saygıdeğer ve sevgili arkadaşlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerin karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz gibi Galaxy ailesinin, Samsung ailesinin en güncel ve en yeni telefonu olan Samsung Galaxy S25 Ultra ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu anda Android dünyasının en güncel ve belki de en donanımlı telefonu, hatta donanımlı değil de belki en güzel telefonu bugün karşımızda. Bu telefon arkadaşlar gerçekten çok fazla isim yaptı ve bazı kitleler bu telefonun işte kenarlarının değişmesiyle ve vesaire gibi durumlarla telefonu çok eleştirdiler. Çünkü şunu biliyoruz ki Ultra aileleri uzun bir süredir kenarlarını hep sivri yapan bir modele sahipti ve bu modelde artık Samsung Ultra'lara böyle bir çerçeve haline gelmiş. Yani insanlar artık Ultra serisi dediklerinde akıllarında canlanan model şu anda ekranda gördüğünüz gibi modellerdi. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Artık S25 ailesiyle beraber bunu ortadan kaldırdılar. Nasıl ki iPhone 15 ve özellikle iPhone 16 ile beraber telefonun kenarları hepten böyle artık kıvrıldıysa denilebilir. Bu modelde de o oldu denilebilir. Bazı kişiler diyorlar ki bu telefonlar düzlere benziyor. Yani sanki bir A55 gibi, bir S25 gibi, düz veya S24 gibi modellere benziyor. Ama şöyle bir farkı var. Kenarları az boğumlu. Yani çok kıvrılmıyor. Bir de zaten kamera diziliminden birçok şey ortaya da çıktığını söylemek isterim. Arkadaşlar dilerseniz önce bir kutu açılışıyla başlayalım. Arkadaşlar kutumuzun içinden gerçekten çok az şey çıkıyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar telefonumuz şu anda ekranlarda görüyorsunuz ve telefonun haricinde de şu üstten kaldırdığımız şuradan arkadaşlar bir adet iki ucu Type-C bir kablomuz yer alıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstermek gerekirse. Bu arada şunu da demek istiyorum. Telefonun kutusunu ilk açarken gerçekten malzemesinin değiştiğini söylemek isterim. Yani önceden tabii bu ne kadar detay, ne kadar önemli bir mevzu tabii ki de değil. Ama telefonun kutu malzemesi ve iç, hani bu kutuların veya plastiklerin malzemesi değişmiş. Önceden daha mat bir renge sahipken şimdi materyali değiştiğini belirtmek isterim. Daha parlak bir yüzeye sahip denilebilir. Arkadaşlar gerçekten şu anda Android dünyasının bana sorarsanız en güzel telefonu duruyor. Neden? Çünkü bu telefon hala bile Snapdragon kullanıyor. Rakiplerine baktığımızda birçoğu ya Dynamics kullanıyor ya işte Snapdragon 8 Gen 3'lerini kullanıyor. Karşısında yine 8 Elite kullanan Xiaomi'nin ve bazı markaların telefonları var ama For Galaxy ile üretilen, yani Samsung'un Galaxy ile işbirliğiyle üretilen tek modeli arkadaşlar bu ve S25 ailesinde. Telefon güzel. Çok fazla vaktim olmadı bu telefonu kullanmaya ama güzel fotoğraflar da çektim. Her zamankisi gibi arkadaşlar önce telefonumuzun ekranıyla videomuza başlayalım. Arkadaşlar telefonumuzun ekranı 6.9 inç Dynamic AMOLED.
1440'a 3120 QL HD Plus'lık 498 PPI'lık 120 Hz'lik ve ekran kas oranımızın da %92,36 olduğunu belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar S24 Ultra'ya göre, yani bir önceki Ultra serisine göre 0,1 inçlik bir fark var. Bunu 16 Pro Max modelinde de görmüştük. 0,1 inç büyümüşlerdi. Fakat bu modelde 0,1 inç büyüyor, lakin kenarları gidiyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonumuzun kenarları gitmiş vaziyette. Yani sivri bir vaziyetten ziyade daha köşegenimsi bir vaziyette olduğunu belirtmek isterim. Bu da arkadaşlar telefonumuzun hem daha büyük hem de daha küçük durmasına sebep oluyor. Daha büyük durmasının sebebi kenarlara gittiği için. Küçük durmasının sebebi yine kenarlara gittiği için. Kenarlara gitmeyince telefon tamamen duruyordu. Kenarlara gidince de arkadaşlar sanki elle daha küçük bir modelmiş gibi lanse edildiğini belirtmek isterim. Ama bana sorarsanız herkes çok eleştirdi bunu ama ben eleştirmedim. Çünkü arkadaşlar özellikle S24 Ultra'daki sivrilik çok sivriydi. Hani gerçekten ben hep diyordum geceliğin falan böyle sivrisi musallat olursa vurursanız insanın bıçak niyetini bile kullanabilirdiniz. Şaka yapmıyorum. Öyle bir sertliğe sahipti. Ama bu modelde böyle olması daha narin ve daha nazik durduğunu söylememe vesile olur. Diğer bir yerde arkadaşlar bataryamız. Bataryamız bu modelde 5000 mAh'lik tipik bir batarya ile geliyor ve bu batarya kutunun içinden çıkan şarj aletiyle beraber 45 Watt ile şarj olduğunu belirtmek isterim. Şimdi arkadaşlar Xiaomi'nin rakiplerine baktığımız zaman veya diğer markalara, Android dünyasındaki diğer markalara baktığımız zaman kutunun içinden bir başlık bile çıktığını söylemek isterim. Lakin Samsung'da Apple'a özenip uzun yıllardır Covid döneminden beri kutusunun içine başlık koymuyor. Bu maalesef ki beni çok üzüyor. Neden? Çünkü arkadaşlar Samsung önceden hele 2018-2019 yıllarında Note 8, Note 9 gibi modellerin içine dönüştürücü bile koyuyordu. Benim evimde var, ben şu anda kullanıyorum. Yani USB'den Type-C'ye, USB'den micro USB'ye iki tane şey çıkıyordu. Bir AKG kulaklık çıkıyordu, şarj kablosu ve şarj başlığı çıkıyordu. Yani içinden 5 tane kullanabileceğimiz aksesuar çıkıyordu. Şimdi ise sadece bir Type 2 ucu Type-C bir kablo ve onun yanında da bir sim kart diptirgeci var. Uzun yıllardır böyle. Ama bence bu doğru değil. Ben hep bunu eleştirdim. Çünkü ayrıyetten satın almanız gerekiyor ve işte bir önceki videomda bahsetmiştim. Bazı şeyler için de maalesef sıkıntı oluyor. Arkadaşlar ekranı çok güzel. Yani ben hep derim Samsung ekran paneli üretme ve bunu telefona entegre edebilme konusunda bir numaralı bir marka. Hatta önceden bile Apple'a Samsung'un ekran ürettiğini ve teknolojilerini verdiğini belirtmek isterim.
Zaten Samsung televizyon konusunda bana sorarsanız bir numara. LG falan da var ama Samsung bence açık ara öne çıktığını söylemek isterim. Bunun haricinde arkadaşlar temel donanımımı öne alsam, kamerayı mı öne alsam, hadi temel donanımı öne aldım. Arkadaşlar bu telefonun içinde Qualcomm Snapdragon 8 Elite işlemcisi var. Ve bu işlemci arkadaşlar 8 çekirdekle beraber geliyor ve 4.47 GHz frekans aralığında çalıştığını söylemek isterim arkadaşlar. Şimdi Xiaomi'de veya diğer markalarda bu 8 Elite'in rakibi arkadaşlar yok. Neden? Çünkü bunda da 8 Elite var diyeceksiniz. Diğer markalarda da 8 Elite var. Ama kaçırdığınız şöyle bir olay var. Arkadaşlar bu telefonun içindeki 8 Elite 4 Galaxy olarak geçiyor. Bunu hep tekrar ediyoruz. 2-3 nesildir, hatta belki daha uzun sürelerdir Samsung böyle yapıyor telefonlarına koyduğu Snapdragon işlemcileri. Diğer markalardaki Snapdragon'lardan daha yüksek performansla çalışabiliyor. Neden? Çünkü telefon işlemciler ısındığı zaman daha az performansla çalışır. İşte Samsung bunu ortadan kaldırabilmek için şöyle bir teknoloji geliştirmiş. Telefonun ısınmaması için farklı bir materyal kullanıp ve içindeki bazı birimleri değiştirerek bu şekilde bize daha az ısınacak ve daha fazla performans verecek bir işlemci ortaya koymuşlar. İşte tüm modellerinde Samsung 4 Galaxy'yi kullanıyor ve bu 8 Elite işlemcimizde de bu olay var. Yani diğer markalardaki 8 Elite'lere göre daha az sıcak ve daha yüksek performansla bu telefona eşlik edeceğimiz aşikar. Arkadaşlar telefonumuz 12 GB RAM ve 256, 512 veya 1 TB'lik ROM'la bizlere eşlik etmektedir. Telefonumuz hep 12 GB. Yani mesela S23'te öyle değildi. İşte 8 vardı, 12 vardı. Bunda öyle değil. S24'ü hatırlamıyorum da. Bunda hepsi 12 GB RAM'le beraber geliyor. İşte 256, 512, 1 TB'lik gibi modelleri de var. Benim elimdeki 256'lı olanı. Arkadaşlar 256 sizi her türlü çıkartır. Ben bile bu kadar fazla video çekmeme rağmen bile ki dosyalarım büyük olur, 256'nın yarısı boş diyebilirim. Tabii ki de böyle bir durumda arkadaşlar, yani eğer çok fazla fotoğraf veya çok fazla video çekiyorsanız bu defa tabii ki de 512'ye çıkmanızı söylerim ama 1 TB'liğe bence lüzumsuz kaçtığını belirtmek isterim. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Bu telefonun kamerasını gerçekten beğendim. Ana kameramız her zamanki gibi 200 megapiksel değerinde ve bu 200 megapiksellik kameramız f1.7 diyafram açıklığı ile geliyor ve 24 mm olduğunu belirtmek isterim. Ana kameramızda 2x kayıpsız zoom yaptığımızı ve bunun akabinde de 8K 30 kare videolar çekebildiğimizi belirtmek isterim. Şimdi birkaç abi bana dedi ki ya neden hala 8K 60 kare yok? Çünkü telefonlara zaten koymazlar.
Kameralarda bile çok özel seçilmiş kameralarda 8K zaten var. Bir de üstüne üstlük 60 kare daha da azında var. Bundan dolayı hani 60 kare zaten 8K çekiyorsunuz, bir de üstüne 60 kare beklemek, bilmiyorum, belki Samsung bunu hani yapabilirdi ama böyle bir şey kaçmamış. Arkadaşlar Ultra serilerinin kameraları çok meşhur. Bundan dolayı ikinci el kameramız 50 megapiksel değerinde f1.9 diyafram genişliğinde ve ekstra geniş açı kamera olduğunu belirtmek isterim. Gerçekten ekstra geniş açı kameranın 50 megapiksel olduğu beni mutlu etti ve bunun akabinde de ekstra geniş açı gerçekten çok güzel videolar çekiyor ve ekstra geniş açıyla arkadaşlar üçüncü arka kameramızda arkadaşlar 10 megapiksel değerinde f2.4 diyafram genişliğinde ve telefoto kamera olduğunu belirtmek isterim. Telefoto kameramızda arkadaşlar en fazla 3x'e kadar optik zoom yapabildiğimizi belirtmek isterim. Ve bir tane daha kameramız var. Dördüncü arka kameramız. Dördüncü arka kameramızda arkadaşlar periskop kamera olarak geçtiğini söylemek isterim. Bu periskop kamerada arkadaşlar 5x'lik bir optik zoom sunuyor ve 100x'e kadar da arkadaşlar dijital zoom sunduğunu söylemek isterim. Arkadaşlar ön kameramız 12 megapiksel. Yani bu arttırılabilir. Hani 48 gibi bir değer olabilirdi ama 12 megapiksel değerinde. Ve bunun akabinde de f2.2 diyafram genişliğiyle geliyor ve 4K 60 kare videolar bu kamerayla çekebiliyoruz. Yani 4K 60 kare ön kamera için muazzam bir değer. Belgesellerde bile işinizi kurtarır. Gerçekten güzel bir kamera olduğunu söylemek isterim. Ve arkadaşlar bu telefonun kameralarıyla çektiğim muhteşem videolar ve fotoğraflar şu anda ekranlarınıza geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda beni Samsung Galaxy S25 Ultra'nın ön kamerasından dinliyorsunuz ve görüyorsunuz. Rüzgar var. Hem bir rüzgar testi de yapmış oluyoruz bir nebze. Kamera gerçekten çok güzel. Yani örneğin S24 Ultra'da böyle bir kamera yoktu denilebilir. Yani S23 Ultra'dan S24 Ultra'ya geçince bu kadar iyi bir yapay zeka belki yoktu ama bu telefonda gerçekten görüntü çok net ve telefon hızlı olduğunu belirtmek isterim. Üstte fotoğrafa tıkladığımız zaman çok hızlı bir biçimde geçiyor. Ve gerçekten görüntü de nasıl patlıyor veya patlıyor mu şu anda görüyorsunuz. Teşekkür ederim. Arkadaşlar fotoğrafları gördünüz, gayet güzel. Yani beni çok mutlu etti ve hava puslu bir gündü. Yani buna rağmen bile benim çok hoşuma gitti.
Arkadaşlar yani kamera konusunda bilmiyorum ama ya Samsung bence farklı bir kamera teknolojisi var ve özellikle yapay zekasıyla beraber bu zaten farklı bir boyuta çıkıyor. Arkadaşlar telefonumuz IPX8 ve IP6X ile beraber toza ve suya dayanıklı olduğunu söylemek isterim. Zaten bu sertifikaları biz hep görüyoruz ve gerçekten güzel bunlar sertifikalar olduğunu söylemek isterim. USB 3.2 jenerasyon 1 ile beraber, yani Gen 1 ile beraber bizlere eşlik ediyor. Tabii 3.2 güzel, USB 3 olması güzel ve bunun akabinde de platformu da güzel. Birazcık yapay zeka kısmına gelebiliriz. Tabii ki de bu telefonu en fazla öne çıkartan konulardan bir tanesi Android dünyasının en fazla, hatta en iyi yapay zekaya sahip olan telefonu olarak geçiyor. Çünkü rakiplerin hiçbirinde Samsung kadar, net konuşuyorum, yapay zeka platformu yok. Arkadaşlar şimdi özellikle size şunu söylemek istiyorum. Obje kaldırmayı çok seviyorum. Böyle boş zamanlarımda uğraşıyorum hatta. Özellikle ultra seri bir telefonunuz varsa S21 veya S22 üstü, bu denli daha iyi mesela seçebilirsiniz seçmek istediğiniz yer. Hani misal bir adamı kaldırmak istiyorsunuzdur. Böyle daha rahat bir biçimde telefon ekranında seçebilirsiniz. Elle o kadar rahat olmuyor. Şimdi mesela şu anda bir örnek verelim. Ekran kaydımcımı da başlatayım arkadaşlar bir yandan. Gördüğünüz gibi şu anda ekranımızda bir tane adam var. Şöyle adama bir zoom yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi telefonumuzun orta tuşunun üstünde bir tane böyle yapay zeka şeyi var. Yeri var. Ona tıkladığımız zaman bir panel açıldı. Burada seçmek istediğiniz yeri seçin diyor. Misal ben adamı şöyle bir zoom yapamıyor muyum? Şimdi yaptım. Şimdi bakın adamı gördüğünüz gibi şu anda kalemimle beraber rahatlıkla şöyle seçtim. Hop bakın aldı. Şimdi buradan sağdaki işaret, yani silme işaretine dokunduğum zaman şu anda tarıyor. Bakın şu anda sildi. Altta oluştur butonuna tıkladığım zaman görüntü oluşturuyor diyor ve şu anda görüntüyü güzelce yapay zekamız işliyor. İşliyor, işliyor, işliyor ve bakın <laughs> görüntümüz mükemmel bir biçimde, bakın yani hani yerdeki su birikintisinin izine kadar temizledi. Gerçekten güzel temizlediğini söylemek isterim. Veya hani ne kadar belki güzel yapar bilinmez ama şuradaki mesela bayrağı silebiliriz. Yani bayrağı da silmek birazcık absürt kaçabilir ama. Bakın şu anda seçti. Silme işaretine tıkladım. Onu seçti. Oluştur dedim. Bakalım bayrağı nasıl silecek? Evet, şu anda bayrağı da gerçekten çok güzel sildiğini söylemek isterim. Arkadaşlar bunun gibi daha nicesi var. Kolunuzun fotoğrafını çekersiniz. Sonra burada seçersiniz ve arkadaşlar oraya bir saat ekleyebilirsiniz. Kalemle beraber veya elinizle beraber S25 haliniz varsa eğer çizersiniz ve kolunuzda bir anda bir bakarsanız saat doğmuş olur. Beğenmezseniz değiştirebilirsiniz veya başınıza bir taç çizebilirsiniz. Daha böyle birçok envai türlü şeyi yaptırabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar gerçekten telefon güzel ses kaydediyor ve sesi ayırabiliyorsunuz. Mesela dışarıda bir vlog çektiniz. Sesi gerçekten güzel kaydediyor.
Buna rağmen bile dediniz ki ya çok bir ortam gürültüsü var. Ben bu ortam gürültüsünü yok etmek istiyorum ve telefon ayarlar menüsünden yapay zeka platformuyla beraber keza o arka plandaki sesi tamamen videodan silebilmenizi olanak sağlıyor S25 Ultra serimiz. Düzleri elime ulaşmadığı için bilmiyorum ama bence S25'lerde de vardır. Telefonumuz Android 15 ile beraber bizlere eşlik ediyor ve Samsung One UI 7.0 ile beraber geldiğini söylemek isterim. Maalesef S24'lerde bile daha 7 yok ama bu telefonu kutusundan çıkardığınız zaman direkt 7 ile beraber geliyor ve panelinin değişik olduğunu söylemek isterim. Yani örneğin bildirim çubuğu aşağıdayken yani bildirim panelini buradan yönetiyorsunuz ve bunun akabinde de işte mesela bu planda bir şey aratacaksınız. Bakın burada. Yani önceden mesela şu arama menüsü yukarıda çıkarken yazdığınız şeyleri burada görüyorsunuz. Böyle bazı değişik şeyler var. İşte üstten mesela böyle kaldırdığınız zaman bildirim panelini, sağdan kaldırdığınızda denetim çubuğunu görebiliyorsunuz. Tabi bu ayarlardan değiştirilebiliyor. Böyle envai türlü şeyi var. Arkadaşlar cihaz benim hoşuma gitti ama maalesef Türkiye standartlarında böyle bir telefon ortalama 83.500 veya 85.000 lira, yani 256'lısı. Maalesef ki pahalı. Ama keşke param olsa da ben de alsam derim. Çünkü gerçekten güzel bir telefon. Yani kamera olarak bile işimizi hayli hayli görebilecek bir telefon. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Size kaliteli güzel bir video çıkarmak istedim. Eğer bir sorunuz varsa da yorumlar bölümüne beni değerlendirebilirsiniz. Her zamanki gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarım, sevgilerim sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.